Pezevenk oğlu pezevenkler.
Seni ibne edeceğim, ibne çakal. Ya namussuz. Seni böyle etmezsem adam değilim oğlum. Gene seni çocuklara siktireyim oğlum. İbne adam. Çakal. Çakal, çakal oğlum çakal.
Oğlum seni öldüreceğim oğlum. İbne.
Hayır, hayır, hayır.
Ulan siz kökünüzü kaldırın kökünüzü ya.
Hayır.
Kalk lütfen.
Şerefsiz.
Ya sekiz yüz altmış altı gün diyoruz da sanki bizimki sekiz senedir. İnan ki o kadar artık buramıza geldi. Sabrımız da aşıldı. Huzurumuz yok. Yetmedi gibi hırgız gibi arka kapıdan girer, arka kapıdan çıkar. Demek ki buna bakacak üzeri yok bize. Ya diyorlar Kürt, biz de Kürt'üz. Biz Kürt'ümüzü inkar etmiyoruz. Şimdi bu ana babalar nereye kadar gidecek yani? Yani şimdi sabır, sabır, sabır. Nereye kadar sabır? Sen diyorsun ki haberim yok. Bak sen Kandiller çıktı, fotoğraf çektiler. Haberin yok, yine geçen gün çocuk daha götürdüler. on dört yaşında çocuk daha götürdüler. Yetmiyor. Efendim şerefli bir yoldur. Yani siz hemen hemen üç sene biz sizinle beraberiz. Ne, ne kış, ne yaz, ne çamur, ne hastalık görmedik. Biz dinlemedik. Biz tek amacımız bu evlatlarımızı kurtarmak. Bunların elinde. Ben yine bir, bütün halka seslendim. Ya siz neyi bekliyorsunuz ya? Ya evlattan başka acı bir şey var mıdır? Varsa bana söyleyin. Nasıl yemek yiyorsunuz? Nasıl boğazınıza geçiyor? Ya gelin ya. Diyarbakır'da altı bir kişinin çocuk gitmiş. Nerede bunlar? Ben böyle insanda vicdanına şüphe diyorum. O insan olamaz. Öbür dünyada yürüyor. Bugün bu dünyada, bugün benim oğlum yirmi yaşında olsaydı, askerliğini yapmış olsaydı, geçseydi ben peşine düşmezdim. Dedim ya kendine. Benim oğlum çocuk, benim oğlum hasta. Herkes böyle, bütün aileler. Bütün ailelerin psikoloji bozuk. Bak H D P sesleniyorum. Sen diyorsun ben Kürtleri savunuyorum, vallahi yalan söylüyorlar. Şu kadar Kürtleri bir savunmaya sevseydi. Yetmiyor, laf atıyor bize. Yetmiyor, haber gönderiyorlar. Gözdağı. Ben değil, bütün aileler. H D P'de korkan H D P gibi olsun. Benim bir canım var, o da oğlum yolunda feda olacak. Oğlum gelse bile kalkmayacağız. E dayanamıyoruz ki. Çünkü oğlum çocuklarımız buradan gitmiş. Arkadaki mesela laf atıyorlar. Sanki demiyorlar geçmiş olsun, bir şey ihtiyacınız var mı? Ya biz size bir haksızlık yaptık, kimse gelmedi. Siz herkes burada gördü. Meral Bektaş burada dedi ki, Ben senin oğlunu mecliste gündeme getiririm, çocuğunuzu getiririm. Hani? Kandırmaca. H D P işte bize öğretmiş. Yalan atmak, insanları kandırma, Allah'ı inkar etmek. Buna da Allah korkusu olsa bu aile, Kürtlere acı vermezdi. Evet evet hepsi yönetici. Laf attılar. Biz ona da terbiyesiz dedik. Yani sanki biz burada bir suç işlemişiz. Yani şu anda bize düşman gözüyle bakıyorlar. Yani bugün devletimiz yanımızda olmasa bu ailenin işi perişan. Allah'tan devlet, devlet Allah zarar vermesin. Cumhurbaşkanı yanımızda, İçişleri Bakanı, bütün emniyet güçleri yanımızda, müdürlerimiz yanımızda, medya yanımızda. Herkese teşekkür ederim.
En Son Haber bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.